Gelmek lazım.
Evet Aykut, de, Aykut Bey ne bekliyorsun burada? Hayırdır?
Açık bir yer bulduk. Bugün pazar olduğu için e, çoğu yer kapalı.
Evet.
Saat onda açılıyormuş.
Evet.
Açık bir yer bulduk. İşte kahvaltı yapacağız. Tabii kahvaltı dediğimizde çay, sandviç, tuna, ba- <laughs> tuna sandviç.
Tuna balığı. Tuna sandviç.
Bizim oradaki kahvaltıları beklemeyin.
Evet bakalım burada menüde neler, neler varmış. Hiç tanıdık bir şey gelmiyor.
Hiç gelmiyor hocam.
He?
Evet. Yani burada e, şey var. E, tost tarzı var.
Evet.
E,
Yani burada kahvaltı yapanlar bunlarla mı yapıyor kahvaltılarını?
aynen aynen öyle yapıyorlar maalesef. Günü böyle geçiriyorlar burada.
Vallahi. Bizim kahvaltıları imrenerek yer o zaman onlar.
Sen ne diyorsun hocam?
Değil mi?
Aynen ya.
Ha. Evet, e, İngilizler kahvaltıda şu anda e, buraya kahvaltı yapmak için geliyorlar değil mi?
Çoğu yani evet.
Evet, bu malzemeleri yiyorlar. Malzeme dedik, ürünleri.
Ürünler yiyorlar aynen.
Ee, no, I'm gonna eat Hakan. H A K A N.
Evet, şimdi Hakan ve Mevlüt arkadaşlarımız sayesinde e, kahvaltımızı yapıyoruz. Ama burada kahvaltılar biraz değişik değil mi Aykut Bey? E, bizim oradaki gibi
Evet.
Serpme kahvaltı yok.
kahvaltıda yiyecek bir şeyler bulamıyoruz ama e, çaylar da, ama ancak seni gerçekten e, bu bardak idare eder. Okulda ne zaman görsem ya sigara ya çay.
Çay böyle. <laughs>
Bardak değil, çorba kasesi.
Bar Acaba çay işine de arkadaş bakıyor okulda. Acaba bu bardaklardan mı alsan Aykut?
Olabilir. <laughs>
Şöyle bir kameranın yönünü çevireyim de bir göstereyim.
Güzel baba.
Bardaklar neyi doyuran deniyordu bunlara?
Beğenmediysen değiştirelim. Dediğim gibi aklına gitmesin. Ne istiyorsan onu ye.
Ne diyor? Ödül doyuran ne diyorlar ha?
Yo, ben farklı tatları seviyorum ya.
He?
Değişik şeyler yemek.
Öksüz doyuran.
Öksüz doyuran. Öksüzü doyurur gerçekten yani bardak.
Hep şey aynı şeyleri yiyoruz.
Evet.
Aykut Bey, şeyler de mi değişik dedin?
Ali Hocam sevmiyordu farklı şeyleri.
Evet.
Bu sefer dedim ben farklı yiyeceğim.
Ben buna bir kilo şeker atmam lazım.
Bana mı dedin hocam?
Atman lazım abi.
Evet.
Atman lazım.
Çadır gibi ya bu.
Çadır gibi hocam ama acaba İran çayı mı?
Evet. O, şu anda oturduğumuz yerde küçük bir yangın çıktı. Ortalık duman oldu. Şimdi şu arkadaş diyorsun, e, online sipariş geldi. Kahve.
Evet, evet. Birisi satın almış.
E, şimdi onu bekliyor. O kahveyi götürecek değil mi?
Götürecek muhtemelen. Eğer kendini almıyorsa muhtemelen öyle olacağını düşünüyorum.
E, ama kendine almış gibi gözükmüyor.
Çünkü şoför yani. Kurye.
Kurye gibi gözüküyor.
Kurye.
Yani kahveyi de mi sipariş veriyorlar online?
Öyledir.
E, kahve varıncaya kadar soğumaz mı ya?
Ama işte.
Kimdir benim?
Hmm.
Kaskta kamerası mamerası her şey hazır.
Tabii.
Evet.
Güvenlik açısından son zamanlarda bisikletli kuryeler eee bayağı arttı.
Evet.
Londra'ya giderseniz ki gidin, gidin, gidin.
<laughs>
Eee, orada göreceksiniz.
Ha,
Çok fazla. Ben en son geçen sene gittim sanırım. En son gittiğime kıyasla şeydi yani. yüzde üç yüz artmıştı.
evet.
Bisikletli ve motokuryeler.
Şey mi belediye, bizim oradaki gibi belediyenin bisikletleri mi oluyor caddelerde?
Onlar da var da bunlar kendileri, kendi imkanlarıyla, kendi mesela.